Bizim oğlan iyice delirdi Dedem Korkut.
Hayırdır, ne oldu?
Daha ne olsun ki? Kuru dereye köprü yapacağım diye tutturdu. Bize az da olsa bir akıl ver, ne yapacağız bu deliyle?
Siz en iyisi onun ayağına zinciri vurun.
Oğlum dur, debelenme, gidemezsin bir yere.
Ya baba nereye gidemiyorum? Ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya? Hayır nedir bu? Ben bunu çıkartırım ki zaten. Ah! Koca adam yaptığı şeylere bak ya.
Koparır atar o zincirleri Dedem Korkut, tutmaz ayağında bu oğlan.
Ya siz benim dediğimi anlamıyorsunuz Duha. Yani diyorum ki çocuğun boynuna yuları geçirin.
Yular mı?
Baba ayıp ama artık ya.
Tövbe estağfurullah. Dedem Korkut sen de bizim oğlanı iyice beygir yaptın ya. Tamam ayağına nal çakmış olabilir de.
Ne yapmış, ne yapmış?
E, bir takım delilikler işte. Yapıyor, durduramıyoruz. Dedem Korkut deli işte.
Yahu anlamıyorsun ki sen beni Duha. Ben diyorum ki bir an önce bu oğlanı baş göz edin. Evlendirin. Eğer çoluk çocuğa karışırsa sorumluluk sahibi olur. Böyle abuk sabuk işlerle uğraşmaz.
Kim varır ki bizim bu deliye?